Birinci satıra baktığımız zaman buradaki mantığı anladıysak bu mantığı ikinci satıra da yerleştiririz. Birinci satırı anlamaya çalışalım. Buradaki beyaz üçgenimiz sola bakarken ikinci karede sağa bakar olmuş ve rengi maviye dönüşmüş. Burada sağa bakarken ikinci karede sola bakar olmuş ve rengi beyaza dönüşmüş. Nereden? Maviden beyaza. Yani beyazlar mavi oluyor, maviler beyaz oluyor ve yönleri farklı. Buradaki beyaz üçgen sola bakarken burada sağa bakıyor ve mavi oluyor. O zaman bu mantığı aşağı uygulayalım. Demek ki bu mavi üçgen yukarı bakıyor. Burada ters olacak. Aşağı bakması lazım ve beyaz olması lazım. A seçeneğinde mevcut. Aşağı bakan A seçeneğinde mevcut. Ortadaki beyaz üçgen yukarı bakması lazım ve mavi olması lazım. A seçeneğinde mevcut. Buradaki mavi üçgen yukarı bakıyor, demek ki burada aşağı bakması lazım ve beyaz olması lazım. A seçeneğinde mevcut. Doğru cevap A.